Evet arkadaşlar, sizinle Plants versus iki oynayacağız. Kameralı Batu'ya çok teşekkür ediyorum. Evet, ikinci bölüm. Birinci bölüm galiba hatırladım. Evet. İngilizce konuşuyor bir şeyler diyor ama. Evet arkadaşlar, sesim kısık. O yüzden çok fazla bağıramıyorum. Ne diyorsunuz zombies? Tamam. Al şunu. Ha, ateş et. Helal olsun. Biraz düştü. Tamam, şimdi basabiliriz. Çaça. Çat. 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 Şimdi ne yapacağız? Ben bunu nasıl yeneceğim? Vur. Vur. Ölsün. Vur. Vur ölsün. Ah, yaprak düştü. Aldık yaprağı. Hadi geç ya. Ya, tamam. İlk önce çiçeklerimizi koyalım. Güneş koyalım. Evet, koyduk. Elleri şuradan gönderelim. Ölsün şu ya. Şunları koyalım. Şunu koyalım.
Hayır. Ne yapıyorsun oğlum, mal mısın?
Ben yapacağım.
Yanlış yaptım ben.
Yapmadım.
Yaprağını ona kullanacaktım.
Buna kullanırım.
Evet. Boş yerlere yaprak kullanma. Bence çiçe- güneş çiçeklerini diz.
Biliyorum zaten.
Şey, ateş eden toplardan koysana.
Evet, ben şunu
Çiçekleri diz. Şimdi ateş topu şey yani ateş edenleri diz. Arada sırada ben de yardımcı olayım yani. Çok şey kalmaz.
video çıkma. Evet arkadaşlar, kam botu, kameran botu da oynayacak. Sıra sıra oynayacağız.
Şey koy bak, en alttaki şeye, en alttakine bir vurucu daha koy.
Allah. Evet.
En alttakine, en alttakine diyorum ya. Sana İngilizce mi konuşalım? En alttakine vurucu koysana.
Nereye yapsam?
Bak şuraya.
Bundan.
E, hayır ondan. Şimdi ölecek, ölecek, ölecek. Bak o onu gelecek yiyecek. Sen de oynamayı bilmiyorsun yani Utku.
Arkadaşlar videoya söyleyin yani, video bozulmadı mı?
Yo.
Bozuldu.
Ben konuşabilirim yani.
Videonun içine bak battı. Abi sürüyle geliyorlar ya.
Şey kovalıya yaprak kullansana.
Şundan koy bir tane.
Ya kovalı adama yaprak kullan. Boş boş şeyler yapma. Kovalı adamı bir şey kullansana.
Yaprak.
Evet.
Neredeydi yaprak ya? Heh.
Abi çocuk kör ya. Şu, bak en üsttekine de kullan. En üsttekine de yaprak kullan. Tamam, yendiniz.
Tamam arkadaşlar ve bitmiştir. Aldık be.
Şimdi kamerada Utku olacak. Ben bu bölümü oynayacağım. Gel Utku. Allah. Dur biz hemen geliyoruz.
Başladı.
Evet arkadaşlar, üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Allah Allah ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Tabi tabi. Nereden konuşuyoruz? Anladık. Şimdi biz hemen iki bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Bu son bölümümüz. Bunu da yenip videomuzun sonuna geleceğiz. Uf, bu şeyler çok uzun sürüyor. Anladık. Teşekkürler. Tamamdır. Üçüncü bölümümüzü oynayalım. Evet arkadaşlar, bir de sizden bir şey isteyeceğim. Şu an ekran yamuk mu? Bunu söylerseniz sevinirim. Utku biraz düzgün tut. Lütfen. Şimdi ben hızlı versiyonda oynuyorum. Benim için daha güzel oluyor. Tabi Utku'dan biraz daha pro olduğum için olur böyle şeyler. Şarkıya bak abicim ya.
Şarkıya bak be kardeşim. Şimdi gel bakayım. Şimdi bunları ne kadar uzun sürerse üçlü sıraya kadar taşımayı düşünüyorum. Bakalım ne kadar yapabiliriz. Şu anki hız bana yeter, artar da. Hmm. Tamam, her yere ikiliye vurduk. Şimdi üçlüye vurmaya geliyoruz. Şuradan şöyle. Şöyle alayım. Para kadar bol bir şey yok ya. Biraz yavaş gelin. <laughs> Aa, olmadı bak. Oldu oldu. Güzel oldu. Üçledim. Kova gelen yerlere vuracağım. Sadece kova gelen yerlere değil tabii ki de. Sana da vurdum zaten. Oyun bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir de bir, sizden bir şey daha isteyeceğim. Introlar güzel olmuş mu? Bunu söylerseniz sevinirim. Bye bye.